Doğum Nisan sonuna geliyor. Tüh.
Niye tüh? Ne zaman doğursun?
Yani hepi topu 3 hafta erken hamile kalsaydınız çocuğunuz Koç burcu olabilirdi. Büyük bir fırsat kaçırmışsınız. Tüh. Tüh. Tabii. Tabii. Baba yengeç, anne terazi.
Okşan Beyciğim ne gördüğünüzü bize de söyleseniz.
Şimdi oğlunuz...
O oğlunuz?
Oğlum.
Oğlunuz?
Oğlum. Okşan Bey yani ben monitörde göremedim. Siz orada nasıl gördünüz oğlan olduğunu?
Efendim ben görüyorum.
Ya Samet! Veliaht geliyor, veliaht geliyor.
Ya küçük Samet.
Demiştim sana.
Yani şunu söyleyebilirim size. Oğlunuz müzikle uğraşırsa Mozart, resimle uğraşırsa Picasso, eğer ticaretle uğraşırsa rahmetli Vehbi Koç gibi olabilir. <laughs> Hatta futbolla uğraşırsa
Maradona.
Messi Samet. Güncelle kendini birazcık ya.
Tabii o da olur yani iyi futbolcu da. Maradona.
Okşan Bey, gerçekten harika bakıyorsunuz.
Bakmıyorum hayatım. Gökyüzünü okuyorum. Herkes yıldız tozu, sizin çocuğunuz yıldızın ta kendisi.
Ay Okşan Bey yani biz bir sonraki randevuyu da hemen ayarlasak böyle bir karışıklık olmasın yani.
Tabii tabii.
Madem şimdi çocuk böyle büyük biri olacak yanlış bir şey yapmayalım değil mi?
Samet, bizim sorumluluğumuz çok büyük. Bizim çocuğumuz deha olacak. Çok heyecanlıyım.
Aa. Ne yapıyorsunuz burada? Ne oluyor ayol?
Yelda abla, sana ünlü astrolog Okşan Bey'i tanıtayım.
Ay, ay Hülya Allah aşkına yani böyle saçma sapan şeylerle uğraşmaktan vazgeçmiyorsun. Bana bak, Canan kapının önünde sizi arıyor. Bir sürü kargo gelmiş, bir sürü. Hadi gidin bakın bir.
Oğlumuz için ben bir sürü şey sipariş etmiştim. Onlar gelmiş komşu.
Hadi bakalım hadi.
Hoşça kalın, teşekkürler.
Görüşmek üzere efendim, yine beklerim.
Teşekkürler.
Siz babaannesiniz değil mi?
Öyleyim.
Doğum tarihinizi öğrenebilir miyim?
Yalnız ben öyle Hülya gibi saçma sapan işlerle uğraşmam söyleyeyim.
Efendim bir doğum tarihinizi söyleyeceksiniz. Hazır açıkken sizinkine de bakayım. Sizden çok farklı bir titreşim aldım da.
Ay. Buraya mı yazıyoruz?
Evet.
Yalnız ben size o titreşimin sebebini söyleyeyim. Hülya gibi beni de kandıramayacağınızın titreşimidir o. Buyurun. Yalnız ben böyle şeylere hiç inanmam ama yani siz o kadar spesifik şeyler söylüyorsunuz ki bilemedim vallahi.
Söylemiyorum efendim. Gökyüzünü dinliyorum. Kulağıma fısıldıyorlar. Ben sadece aktarıyorum.
Bizim Muhsin'in haritasına da bir bakabilir miyiz o zaman?
Tabii efendim, tabii bakarız.
Tamam.
Bakarız tabii.
Ah, pardon. Ay hemen. Ay bir dakika.
Allah ne kadardı?
1500.
Bir saniye.
Öyle yazıyor.
Ay de ne olur. Ay Okşan lütfen söyle ne olursun. Hah.
Jüpiter 6. evinizde.
Yani.
Yani bu ara Muhsin Bey'le yapacağınız bütün seyahatlere dikkat etmelisiniz.
Görüyor musun? Vallahi adam yok Karadeniz turu diyor, yok bir şeyler turu diyor. Sürekli tur diyor, turda tur, tur tur yani.
Sakın, sakın! Mecbur kalmadıkça evden bile çıkmamalısınız.
Yok çıkmam ben çıkmam, Muhsin'i de çıkarmam evden.
Bu kadar. Yani benim size söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar.
Peki o zaman. Ay vallahi Okşan her şey için çok teşekkür ederim. Bana bak, sen devamlı gel buraya tamam mı?
Tabii tabii. Nasıl sizde IBAN, telefon numaram var.
Var var tabii.
İstediğiniz zaman ararsınız. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Ay görüyor musun sen Muhsin için neler dedi? Yok gezmeler mezmeler.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?